Van Gürpınar arasındaki Kurubaş geçidindeyiz. Kurubaş geçidine Türkiye'deki en özel kelebek türlerinden birini Polyommatus roseae, Rose'nin çok gözlüsü kelebeğini çekmeye geldik. Bu kelebek Türkiye'de sadece Van ilinde görülebilen kelebek türlerinden birisi. Yani Van'ın markası olabilecek kelebek türlerinden birisi. Çünkü kelebek sadece Kurubaş geçidinden başka bir alanda görülemiyor. Bu kelebeği çekmek isteyenlerin mutlaka sadece buraya gelip burada görmeleri gerekiyor. Alanda çok fazla uçan rozeyi kelebeği yok. Daha yeni uçmaya başlamışlar. Epeyce aradıktan sonra iki birey görüp fotoğraflayabildik. Buradaki alan, yaşam alanı son derece dar bir yaşam alanı. İnşallah bozulmaz ve bu kelebek daha uzun yıllar burada gözlemlenebilir.
3-5 senedir aradığım Rose'yi en sonunda bulabildik. Evet, Rose'nin çok gözlüsü de tamamdır. Abi 10 numara yer. Yani sakinliği, insanları, yani özellikle de insanların burada misafirperverliği çok güzel. Yani buraya herkes çekinmeden gelebilir. Zaten en nadir türler de burada. Bizim birçok arkadaşımız geliyor. Diğer arkadaşlar, yani insan yaşam çeken arkadaşlar da gelebilir yani. Burası 10 numara yer abi.
Buraya gelmemdeki asıl amaç Rose'nin çok gözlüsüydü. 3-4 sefer farklı yıllarda geldim. Bu sene mesela erken uçmaya başladı. Yine orada 3-4 birey gördük, çektik. Yani şimdi yeri sabit ama tek burada var. Tek burada var. Ama her yerde yok. Yani ülkenin yani tek burada var. Biraz daha korunmaya da ihtiyacı var. Çok nadir bir kelebek. Çok güzel bir kelebek. Yani özellikle de kelebek ve doğa severler için yani bulunmaz bir nimet, yani bulunmaz bir tür.